Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Yorumu kanalına hoş geldiniz. Maalesef endeksteki düşüş sürüyor. Yani hem siyasi taraftaki hem ekonomik taraftaki beklentiler karşılanmıyor açıkçası. Yani siyasi taraftaki söylemler borsada asıl düşüşün sebebi. Dün gece tabii ki Amerika tarafında da düşüş vardı. Sabah Asya'da da düşüşler çok derindi. Bugün de Türkiye'de yansıyor gibi görünüyor. Tabi burada Bankof bir gün bir alım yaptı ama herhalde bu alımı bizim için yaptığına yapacağına pişman etti. Keşke dün hiç alım yapmasaydı diye geçiyor içimizden. Çünkü bugün gerçekten içimizden geçti diyebiliriz. Satışa bakalım. Bankof'un satışına bakalım. 2 milyarlık satış var. 1.9 milyar, 2 milyara yakın bir satış var. Herhalde kapanışa doğru burası 2,5 milyarın çok rahat üzerine çıkar gibi görünüyor. Diğer tarafta Ziraat 635 milyon, Info 330 milyon, Tacirler 218 milyon, HSBC de satış tarafında. Yani en azından HSBC alış tarafına geçerse birazcık dengelenme yaşanır ama çok da öyle görünmüyor durum. Alan kim? Yapı Kredi 630 milyonluk, Garantinin 595 milyonluk, İş Bankası'nda 482 milyonluk alımları endekste hiçbir şeye etkili değil açıkçası, onu da söyleyelim. Halka arzlara bakalım. Sabah en azından birazcık halka arzlarda bir artı 1-2 de tavan görmüştük ama geldiğimiz şu saat itibariyle çok nadir de olsa çok nadir tavan artı görebiliyoruz. Tüm hisseler kıpkırmızı. DCT Trading tavanda 20 milyon 674 bin lot var. 18.58'e kadar ise 21 milyon 281 lot alış yazılmış. İşlem hacmi 3.3 milyon satış oldu. 63 milyon TL'likte bir satış var. Alan tacirler 845 bin lot, Denizbank 434 bin lot, Info 306 bin, Gedik 246 bin, Marbaş 200 bin. Burada gördüğünüz gibi yine kolokasyoncular alımlarına devam ediyor. Satan Ziraat 721 bin lot, Garanti 370 bin lot, Vakıf'ta 368 bin lotla bireysellerden satışlar devam ediyor. Eforça'ya bakalım. %5'lik düşüş var. 4.3 milyon lot alıcılı, 2.4 milyon lot da satıcılı. En çok alan A1 Kapital 1.5 milyon lot alırken satan da Bankof tek başına 4.2 milyon lot satmış. Efor Çay'da gerçekten zaten %5 düşmesinden çok belli oluyor. Seymen Kardeşler Gıda 1.2 milyon lot alıcılı, 745 bin lot da satıcılı. Burada da Bankof'un alımı çok belli oluyor. Ya kağıt daha iyi bir pozisyondaydı ama şu an %1'e yakın bir artıda. Bankof 730 bin lotu almış. Info'da 190 bin lot satmış burada. Horoz Lojistik 98 bin lot alıcılı, 580 bin lotta satıcılı. Bankof 99 bin lot alırken satan Yapı Kredi 109 bin lot satmış Horoz tarafında.
Yiğit Akü taban oldu. Tabanda da bakalım 416 bin lot var. Bir ara tabanda 2 milyona kadar da bir lot görmüştüm. Şu anda 416 bin lot var. Ara ara tabanı bozuyor mu? Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın ara ara tabanı bozduğu da oluyor ama şu anda hangi saatten itibaren, yani 14.46'dan itibaren bir taban bozma olmamış. Ama gördüğünüz gibi tabanda da aslında çok da fazla lot yok. Sadece 407 kişinin 416 bin lotu var. Alan İş Bankası 2 milyon, Ziraat 1.3, Yapı Kredi 1.2, Garanti 1 milyon, Akbank 1 milyon. Satan kim? Bankof 6 milyon lot satmış. Yani satışlarının %62,5'unu Bankof tek başına yapmış. Globalde 1.3 milyon lot satmış Yiğit tarafında. Altın Kılıç Gıda 350 bin lot alıcılı, 550 bin lot satıcılı. Bankof 330 bin lot alırken satan da Triv 192 bin lot satmış. Yani Bankof'un aldıkları artı da sattıkları ise yerle bir olmuş durumda. Özyeşarter %6,5 düşmüş. 103 bin lot alıcılı, 680 bin lot satıcılı. Alan QNB 230 bin lot, Yapı Kredi 70 bin lot alırken satan Vakıf 132 bin lot, İş Bankası 83 bin lot satmış. Bankof'ta az da olsa satıcılı burada. Onur Yüksek Teknoloji devre kesmiş şu anda. Bankof 280 bin lot alırken satan da QNB 264 bin lot satmış burada. Hareket Proje %7,5 eksi de. Gedik 134 bin lot almış. Satan Bankof 227 bin lot satmış. Altınay Savunma taban olmuş. Tabanda 348 bin lot var. Vakıf 487 bin lot. Ziraat 456 bin lot. Garanti 356 bin lot. İş Bankası 343 bin lot almış. Satan Bankof 2,5 milyon lot satmış Altınay Savunma'da ve taban yaptırmış kağıdı. Koç MT 1.9 milyon lot alıcılı, 3.7 milyon lot satıcılı. Şeker 365 bin lot, Gedik 360 bin, Bankof 320 bin lot alırken satan Ziraat 490 bin lot satmış. Koton %1.7 artıda 520 bin lot alıcılı, 2.7 milyon lot satıcılı. Alan İş Bankası 765 bin lot almış. Satan Bankof 1.3 milyon lot satmış. Aslında sabah burada Bankof nette alıcıydı. Daha sonra yavaş yavaş da hisseyi satış tarafına geçti ve hisseyi %1.7'ye kadar düşürdü. Aslında Koton sabah gayet de yüksekti. Lile Kağıt 30 lira 86 kuruş %5 artı da 618 bin not alıcılı, 2.3 milyon not satıcılı. Alan İş Bankası 1.5 milyon not, Bankof'ta 400 bin not almış. Satan Şeker 1.5 milyon lot satmış. RG Yaz 95 bin not alıcılı, 157 bin not satıcılı. Entra 3.4 milyon not alıcılı, 6.1 milyon lot satıcılı. Vakıf 2 milyon lot almış. Satan ise burada Bankof 844 bin lot satmış.
Odin Teknoloji 104.50'de 216 bin lot alıcılı, 512 bin lot satıcılı. Alan QNB 550 bin lot almış. Satan ise Halk Bankası 380 bin lot satmış Odin tarafında. Mogan 1.3 milyon lot alıcılı, 3.5 milyon lot satıcılı. Marbaş 384 bin lot almış. Bankof'ta 1.3 milyon lot satmış. Artemis Halı 295 bin lot alıcılı, 225 bin lot satıcılı. Oba Makarna 950 bin, 970 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. TEP 240 bin lot almış. Satan Vakıf 164 bin lot satmış burada. Alves Kablo 1.127 bin lot alıcılı, 664 bin lot satıcılı. Vakıf 114 bin lot almış. Satan İş Bankası 164 bin lot. Tacirler 110 bin lot. Ziraat 110 bin. Bankof'ta 97 bin lot satmış. Limak Çimento 886 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. İş Bankası 512 bin lot almış. Garanti 400 bin lot satmış. Pasifik Teknoloji 96 bin lot alıcılı, 550 bin lot satıcılı. Oyak 50 bin lot almış. Gedik 54 bin lot satmış. Bankof'ta 41 bin lotta satıcılı. Borşeker 172 bin lot alıcılı, 750 bin lot satıcılı. İş Bankası 158 bin lot almış. Ziraat 95 bin lot. Bankof'ta 52 bin lotta satıcılı. Reeder 36'ya kadar geldi. 550 bin lot alıcılı, 1.7 milyon lot satıcılı. Oyak 242 bin lot almış. Bankof 700 bin lot satmış. Miatek 400 bin lot alıcılı, 2.1 milyon lot satıcılı. Kuzeyboru 210 bin lot alıcılı, 450 bin lot satıcılı. İş Bankası 172 bin lot almış. Bankof 310 bin lot satmış. Ekos 120 bin lot alıcılı, 978 bin lot satıcılı. Marbaş 128 bin lot almış. Vakıf'ta 137 bin lot satmış. Ekos'ta bir haber vardı sabah. Şöyle Ekos Teknoloji satacak konu ürünlerin toplam tutarı sabah dün itibariyle almış olduğu siparişlerin toplamını iletti. 2.2 milyon dolar artı 2.3 milyona yakın euro da olmak üzere toplam bir sipariş almış bu şekilde. Bunu da iletmişti. Cates 122 bin not alıcılı, 460 bin not satıcılı. İş Bankası 112 bin not almış. Ziraat 92 bin not satmış. Agrot 625 bin not alıcılı, 3.6 milyon lot satıcılı. Bankof 1.1 milyon alırken Garanti 700 bin lot satmış. Evet arkadaşlar, sizlere halka arz hisselerini sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum.